Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Adopt Me'de zombi olacağız. Hadi hemen başlayalım. İlk olarak ben karakterimi yapmıştım. İsterseniz Övgü'yü de yanıma çağırayım. Yanımda Övgü var bu arada. Hemen şuradan zombi karakterim bayağı bir aşağıda. Ona bakalım. Burada. Bakalım. Tamam. Çok güzel oldu. <laughs> Övgü de yanıma geldi bu arada. Adımı da şey olarak değiştireyim. Zombie Girl. Tamam. Övgü de yanımda. Övgü. O ne biçim duruyorsun? Zombiler öyle mi duruyor?
Aa, ben öyle yapmayı unuttum, doğru.
Neyse, hemen biz zombi hayvanımızı çağırıyoruz ve Zombi Buffalo karşınızda. Hemen ona binmek istiyorum. Zombi zombi gidiyoruz böyle. Aa, merhaba. Pandalı. Pandalı bizi duymuyor. Neyse, hiç önemli değil. Biz Övgü'nün yanına gidelim. <laughs> Övgü zaten yanımdaymış arkadaşlar.
<laughs> Çıkartabilir miyim?
<laughs> Ne?
Çuçu treni.
Tamam, Övgü çuçu treni çıkaracakmış. Hemen çıkarsın. Ay Övgü.
<laughs>
Zombi şey kullanıyor. Çuçu tren kullanıyor.
<laughs> Sen de binsene Defne.
İnanılmaz. Olur. Aa, dursana.
Tamam, dur.
Dur dur. Buraya binemiyorum ya. Aa, neden ben binemiyorum?
<laughs> Buffalo'nu kucağına al, öyle bin.
<laughs> Tamam, Buffalo da arkama bindi. Ben ne biçim bindim yalnız, şuna bak.
Trade alanına.
<laughs>
Geldik.
Gelmedik.
<laughs> Gel. Gelmedik mi?
Hayır. Daha exit'ten geçiyoruz. <laughs>
<laughs> Oha.
Bu ne ya? Zombiler ili buradan <laughs> karmaşa oldu.
Ya ben böyle kaldım. Yey, ben uçuyorum.
<laughs>
<laughs>
Bu ne ya?
Ay. Oyun bug'a girdi. Oyun bug'da. Allah ne yaptı? <laughs>
Tamam.
Ay.
Gel. Bin.
Neyse ben şöyle gideceğim. Vallahi seni bozuk trene binmek istemiyorum.
Bin. <laughs> Vallahi hiç de o kadar bozuk değil.
O ne ya? Ha çöpmüş. Tamam. Anladık. Woo! Evet ben zombiyim, anladınız mı? Ben psikopat bir zombiyim.
<laughs>
Huu! Tabii ki değilim. <laughs>
Bin.
Gözüme ne oldu?
Bin.
Herkes de bilmiş. Hey orası benim yerim. Hop hop.
Ya birisi benim önüme geçti yalnız.
Övgüye bakmaktan önüme bakamıyorum resmen.
<laughs>
Ya çekilin.
Ya önümdeki kız bir tane daha çocuğu var.
Yani Dogu da.
Bana hava atmaya çalışıyor.
<gasps>
Git. Git. Bende de çocuğu train var.
Arkadaşlar hangi çocuğu tren yorumlara yazın.
<laughs>
Vallahi. Sağdaki mi soldaki mi?
Benim trenim tabii ki.
<laughs> O kadar emin olma bilmiş.
<laughs> Bu da trade alanından uzaklaşıyor. Niyeyse. Niye işte.
Niyeyse ne ya?
İşte. <laughs> Ya şu Koreli midir nedir? O bir gitse önümden.
<laughs>
Ha bir de Defne bu çöp kutusu olan. <laughs> Giderse bu. Aha yine üzerime bindi ya.
Ya.
Hay bari şeye binseydi.
Ben şöyle Buffalo'mla
Çekilin, çekilin.
bir yanına bakmak istiyorum şuraya.
Oha ya.
Huu, havadan ben geldim.
O uçuyor mu?
Ben uçmuyorum.
Ben içeri girsene bakalım.
Ya <laughs> çöp kamyonları içeri giremez.
<laughs>
Özellikle kamyon çünkü bu çöp yürüyor. Bu kadar saçmalık olabilir.
Evet, çok zorlu bir iş yapıyorum şu anda. Tın tırın tırın tın.
Neyse arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olup beğenmeyi unutmayın. Bay bay.